Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tatlıcı Anne Kıymet ben. Ee, bu videomda portakallı lokum yapacağız arkadaşlar. Çok güzel bir lezzet. Size de tavsiye ederim. Mutlaka deneyin. on beş dakika içerisinde de yaparsınız. Misafirlerinize de kendinize de değişiklik yapmış olursunuz. Bunun için bize neler gerekiyor? Bunun için bize iki buçuk su bardağı taze sıkılmış portakal suyu gerekiyor ama normal portakal suyu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onunla da çok güzel oluyor. Ee, bir tatlı kaşığı kadar da tereyağım var. Pişmeye yakında muhallebi yaparken en son nasıl tereyağını ekliyoruz? Bunu da yine muhallebi kıvamı aldığı zaman tereyağını ekliyoruz. Küçük bir tencereye iki buçuk su bardağı portakal suyumu aldım. iki buçuk yemek kaşığı da nişasta ekledim. Ben üç yemek kaşığı koydum ama biraz daha tatlı olsun derseniz dört yemek kaşığı şeker de ekleyebilirsiniz. Tel çırpıcıyla çırptım, karıştırdım. Sonra da orta ateşe aldım. dört beş dakika kadar sürüyor arkadaşlar. Zaten nişastayla beraber hemen koyulaşıyor. Göreceksiniz. Ocağa alıyorum ve dört beş dakika içerisinde e, muhallebi kıvamına gelmiş oluyor. Ben uzun ince bardaklar e, tercih ettim. Bardaklarımı suyla ıslattım. Uzun ince bardaklarıma da muhallebiyi doldurdum. Oda sıcaklığına geldi, gelene kadar beklettim. Oda sıcaklığına geldiği zaman da streç folyoyla ağızlarını kapatıp bir gece buzdolabında dinlendirdim. Ee, ertesi günde böyle bardaklardan çıkardım. Parmağınızla lokumların üstüne hafifçe bastırıp bardakların hava almasını sağlayın lokumun yanlardan. Sonra da hemen zaten çok kolay bir şekilde çıkıyor, göreceksiniz. Ölçüsü ve kıvamı tamdır. Birçok kere denedim. Sonra da Hindistan cevizi dökülmüş bir tabağa lokumlarınızı çıkartıp Hindistan cevizinin her yerine bulayıp dilimleyip kesersiniz. Üzerini ben Antep fıstığıyla süsledim. Ama siz isterseniz dövülmüş fındık, ceviz veya yine Antep, e, Hindistan cevizi de dökebilirsiniz üstüne de. Bu şekilde hemen çok rahat kalıplardan, bardaklardan çıkıyor. Hindistan cevizine de çok rahat bir şekilde bulanıyor. Videoda görüldüğü gibi. Sonra da bıçakla dilimler halinde kesip servis yapabilirsiniz. Ee, yani sadece görüntü var, e, tat nasıl diye düşünmeyin. Bence mutlaka deneyin. Ee, şeker miktarını da kendinize göre ayarlayabilirsiniz. üç dört yemek kaşığı bence tam geliyor. Gerçekten sunum için de lezzet olarak da çok değişik bir tarif. Vişneli lokum da yapacağız inşallah. Bir sonraki videomda onu da atacağım sizle. Sizinle paylaşacağım. Abone olmayı ve beğeni yorum yapmayı lütfen esirgemeyin.